Herkese selamlar. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Şu anda zaten anonsu duyuyorsunuz. Erzincan'a gideceğiz. Erzincan'da biliyorsunuz Ahıska Türkleri de yaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı ile Ukrayna'daki savaş bölgelerinden Ahıska Türkleri çıkarılarak Türkiye'ye getirildi. Erzincan'ın Üzümlü ilçesine yerleştirildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile birlikte Ahıska Türkleri belgeseli çalışması yapılmakta. Biz de Dünya Ahıska Türkleri Birliği olarak bu çalışmaya katkı sağlamak amacıyla çekim çalışmalarını yürüten arkadaşlara destek olacağız. Erzincan'da ardından Ahlat'a gideceğiz. Erzincan'da neler yapacağımızla ilgili bu videoda kapsamlı bilgiler alacaksınız. Bizi izlemeye devam edin. Uçağımız kalkmak üzere. Erzincan'da görüşürüz.
Havayı 3 dakikada bir yeniliyor. Hava kalitesini en üst düzeyde tutuyoruz.
İstanbul'dan Erzincan'a gidecek uçakta Covid-19 nedeniyle tüm önlemler alınmış durumda. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkan uçağımız 1,5 saatlik yolculuğun ardından Erzincan'a ulaşıyor. Bizi daha Erzincan'a inmeden karlı dağlar selamlıyor. Dağlarının başı karlı olsa da Erzincan'da hava oldukça güzeldi. Yer yer güneşliydi de diyebilirim. Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Erzincan, tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan bir şehirdir. Anadolu'nun en eski kültür merkezlerinden biridir. Erzincan'ın merkez ilçeyle birlikte Çayırlı, İliç, Kemah, Kemaliye, Otlukbeli, Refahiye, Tercan ve Üzümlü ilçeleri bulunuyor. Bu ilçelere bağlı 155 mahalle ve 522 köy vardır. Üzümlü, İskanlı göçle Türkiye'ye getirilen Ahıskalı Türklerin de yaşadığı bir ilçedir. Ukrayna'daki savaş bölgelerinden çıkarılan Ahıskalı Türklerden oluşan ilk kafile, özel uçak seferiyle 25 Aralık 2015 tarihinde anavatan Türkiye'ye getirildi. Erzincan Havalimanı'nda üst düzey devlet yetkilileri ve Datüb Genel Başkanı Ziyatdin Kassanov tarafından bizzat karşılanan kafile, TOKİ tarafından yapılan ve yaşama hazır hale getirilen konutlara yerleştirildi. Sonradan getirilen diğer 4 kafile ile birlikte Türkiye'ye getirilen 677 aileden 72'si Bitlis'in Ahlat ilçesine, diğerleri ise Erzincan'ın Üzümlü ilçesine yerleştirildi. Toplamda ise Türkiye'ye yaklaşık 3000 Ahıskalı Türk getirildi. 25 Aralık 2015 tarihte 3 defa sürgüne uğrayan, her şeye rağmen dilini, dinini, örf adetlerini unutmayan, bugün hala dünyanın 10 ülkesinde toplum halde yaşayan, yaşadığı ülkenin yasalarına saygılı olan, alnının teriyle maddi ihtiyaçlarını karşılayan Ahıskalı Türkler için oldukça heyecanlı ve tarihi bir gündür. 76 yıldır vatan hasreti çeken Ahıskalı Türkler için Ukrayna'daki savaş bölgelerinden çıkarılarak Türkiye'ye getirildikleri gün olan 25 Aralık, ana vatana kavuştukları gün olarak anılmaktadır. Biz de bu ziyaretimizde Türkiye tarafından Ahıskalı Türklere yönelik çalışmaları yerinde görmek ve belgesel çekimine destek olmak için Üzümlü'ye geldik. Belgesel ekibimiz zaten hemen işe koyulmuştu.
Erzincan'a göç sürecinin en başından beri içerisinde bulunan Datüb Genel Sekreteri Fuat Uçar yine her zamanki gibi milletimizin geliş süreciyle ilgili oldukça içten bir konuşma yapıyor. Fuat Bey ile yapılan söyleşi belgeselde kullanılacağı için maalesef bu videoda kullanamadım. Fakat Üzümlü'de Ahıskalı Türklerin yaşamları ve çalışmaları ile ilgili oldukça zengin söyleşiler yapma fırsatım oldu. Tarım konusunda oldukça tecrübeli olan Ahıska Türkleri için geçen yıllarda Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve İl Özel İdaresi tarafından ortak hazırlanan proje ile Erzincan'ın Üzümlü ilçesine kurulan her biri 1600 metrekare olan 50 sera, 50 Ahıskalı ailenin geçim kapısı oldu. İlk yılda özellikle domates ve salatalık üretimi yapıldı. 80 bin metrekare alana kurulan seralarda Ahıska Türkleri tarafından üretilen domates ve salatalıklar başta Doğu Anadolu bölgesi olmak üzere Karadeniz bölgesi ile İç Anadolu bölgesindeki illere gönderiliyor.
Ben Mühemmetli Hasan'ım. Ukrayna'dan geldim. Orada savaş bölgesindeydik. Biraz zor durumlar oldu. Ona göre de sağ olsun Tayyip Erdoğan'ı bu malumatları verdi ki tezde bizim Türk kardeşlerimizi o savaştan çıkartıp Türkiye'ye getirip evler verdiler. Allah razı olsun her bir insanlardan sağ olsunlar. Sahip çıktılar. Sonra da saraları verdiler ki burada şey ekim, tikim, biçmek, tikmek ne bileyim. He. Aha 5 yıldır burada yok. Tabii ki memnunum ya. Buraya domates de ekili. Canın ne ki istiyor onu yek. Canın ne ki istiyor onu yek. Şehirlere götürüp şeylere, marketlere tapşırıyoruz. Ondan da milletlere yardımımız da giyer. He, bundan Ahıskalı Türklere selamlarım vardır hepsine. Tanıyanlara, tanış bilenlere, uzaktaki akrabalarımıza da. Yani öyle bir zaman olsa ki hep Türkler de gelip yine kendi dede yurduna, baba yurduna gelip yaşasalar iyi olur yani. Yurt dışında yaşamak böyle bir sıkıntılı oluyor. Bir şey diyersin tektiri diyorlar. Git kendi Türkiye'nde konuş, burada ne konuşuyorsun? Yani böyle bir şeyler de oluyor ortada yani. Sonra görüyorsunuz bu traktörü de aldık ki burada hem milletimize yardım olur bunun deger. Çünkü traktörsüz de saralarda olmaz yani. Hep elinden küreğiyle olunacak işte güle bu. Traktörün yardımıyla ilacını sepiyoruz. Her şeysini ediyoruz. İki tane oğlum var. Onların yardımından işte aldık bu traktörü de. Yani hem ekmek parası kazanır, hem canım rahat olur. İstediğim işimi görürüm. Bir kısmına yardım olsa ona koşup gidiyorum, ona yardım ediyorum.
Savaş bölgelerinden çıkarılarak Türkiye'ye getirilen Ahıskalı Türkler durumlarından oldukça memnun.
Benim adım Selver Muradov. 2016'da Mart ayında geldik Türkiye'ye. Savaş bölgesindeydik. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Erzincan Üzümlü ilçesine getirdiler. Allah razı olsun. Gelmeden önce savaş çıkana kadar yani çalışıyoruz aynı böyle seralar, çiftçilik, işte hayvancılık. Ama işte savaş çıktığında sıkıntılar oldu. Çok zor durumlar yaşadık. Gelmemiz tabii ki iyi oldu ya. Vatana kavuştuk. Vatanımıza hasret idi. Babaannemiz, ihtiyarlarımız, yaşlılarımız çok üzülüyordular ve gelmek istiyordular. Gelemiyorduk doğrusu diyanda. Çoluk çocuğumuzu da iyi oldu. Dinimizi, dilimizi burada daha iyi öğreniyorlar, daha iyi biliyorlar. Orada yani Rus okullarında gezecektiler. Ne bileyim. İyi oldu, çok iyi oldu ya. Bizim buraya gelmemize sebepkar olan Sayın Cumhurbaşkanımız ve etrafında olan tüm yardımcılarından Allah razı olsun. Ve bizim başkanımız Seyettin Gasanov, Datüb Başkanımızdan da Allah razı olsun. Onun da çok yardımı değdi bize. Çok bizi yani bütün Türkiye'ye tanıttı. Allah razı olsun. Sağ olsun. Evlatlarımızın tabii ki her ana baba ister ki iyi olsun da inşallah burada iyi olacak. Oku diyoruz. İnşallah okurlar, bir meslek sahibi olurlar. Bizi kimi böyle şeylerde çalışmazlar yani. İnşaat falan ne bileyim. İnşallah iyi güzel bir iş sahibi olurlar da işlerine bakarlar. Gurur duyuyorum Türk'üm diye ve Türkiye'de yaşıyorum diye.
Ukrayna'dan Türkiye'ye getirilerek Erzincan'a yerleştirilen Ahıska Türklerinin istihdam edilmelerine yönelik çalışmalar Datüb tarafından sürekli takip edilmektedir. İşkur tarafından toplum yararına programı kapsamında Üzümlü'de yaşayan Ahıskalı Türklere iş imkanı da sağlanıyor.
Sabina İsrafiloğlu. 25 Aralık'ta geldik. Ukrayna'dan geldik. 3 kişiyiz ailede. İki oğlum, bir ben varım. Yaşamımız çok güzel. İyi yaşıyoruz Allah'a şükür. Hiçbir şikayetimiz yok. Sadece işi işte şikayetimiz, Allah'a şükür onu da devletimiz verdi. Yani razı yok. Kaymakamlıkta, emniyette çalışıyorum. Memnunum. Yani odaları silip süpürüyoruz işte. Çay demliyoruz. Türkiye'ye geldiğimiz için çok mutluyuz. Allah'a şükürler olsun. Herkesten Allah razı olsun. Önce Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan, bizlere buraya sebep olan, getiren insanlar Ziyatdin Gasanov'dan çok teşekkür ederiz. Allah herkesten razı olsun.
Suriye yaşağımız, Ukrayna'dan geldik, Donetsk şehrinden geldik. 2016. yılda noyabr ayının 18'inde biz buradaydık. Geldik, Allah'a şükür, vatanımıza kavuştuk. Sağ olsunlar bu organize yapanlar, Sayın Cumhurbaşkanımızdan Recep Tayyip Erdoğan'dan çok razıyız. Allah razı olsun. Gasanov Ziyadin'den de çok razıyız. O bile şey yaptı, hepimizi getirdi. Sağ olsunlar. Geldik. Bunda Vahit abi, Gülmira, Elmira, onlardan da Allah razı olsun. Çok yardımcı oldular. Hele gene yardım ediyorlar. Bir şeylerimiz olsa, yani savallarımız olsa gidiyoruz yanlarına. Atkaz etmiyorlar, yardım ediyorlar. Allah'a şükür evimizde yaşıyoruz. 8 canuk. İşten Allah'a şükür aha verdiler. İşkura düştük. Kaymakamlıktayım, tapudayım, temizlik görevlisiyim.
Ben Nergize Muhammedli, 5 yıl önce Ukrayna'dan Türkiye'ye geldik. Devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Evler verdiler. Evlere yerleştik. Evlerin içi dolu eşyalar. Devletimize şükürler olsun. İş verdiler. İşkur'da çalışıyoruz. İşimden çok razıyım. Çok şükürler olsun. Çocuklarımız Kur'an'ı öğrendi. İnşallah her şey hayırlı olur. Güzel okullar.
Ben Gülmira Elisegil. 2015 Aralık ayında Ukrayna'dan gelen Ahıska Türklerindenim. Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın tarafından getirilen Ahıska Türklerindenim. Burada Türkiye'ye gelince her türlü, yani evden başlayıp da yemek, iş, aş, her türlü destek aldık devlet tarafından ve çok fazla sahiplendiğimizi hissettik. Bir Türk olarak yani gurur duyduk kendi öz vatanımızda, kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında artık çocuklarımız ve bizler yaşamaya devam ediyoruz. Devlet tarafından tabii ki de maddi manevi her türlü desteği 5 sene boyunca almaya devam ediyoruz. Burada yaşayan tüm Ahıskalı Türkler için her aileden bir kişi devlet tarafından iş sağlanmış durumdadır şu anda ve herkes çalışıyor. Genelde devlet kurumlarına, hastanelere, sağlık ve idarelere alınmıştır. Ben de aynı zamanda kaymakamlıkta Ahıska Bürosu'nda çalışmaktayım. Halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz.
Üzümlü ilçesine yerleştirilen Ahıska Türk'ü Elvira Elisegil, 1002 seçmeni bulunan Yunus Emre Mahallesi'nde 6 erkek aday arasından Türkiye'nin ilk Ahıskalı Türk kadın muhtarı seçildi.
Bir kadın muhtarı olarak tabii ki de bazı konularda yardımcı oluyorlar. Bir öncelik tanıyorlar bizlere. İlk kadın Ahıskalı muhtar olmak ayrıca bir farklılık var tabii. İşimi yapmaya çalışıyorum. İnşallah ileriki zamanlarda daha da güzel projelerimiz, planlarımız var. İnşallah Allah nasip eder, onları da gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Mahallemize yönelik en güzel çalışmalardan biri bence şu yollarımıza taşlar düzülmesi. Yollarımız yapılmaya başladı. Sağ olsun yerli yönetimde bu konuda bize destek verdi, yardımcı oldular. Onun dışında park yapıldı. Birkaç parklarımız var. Çocuklarımız oynayabilecek yerlerinde. Pandemi döneminde bilirsiniz zaten bir yoğunluk vardı. Hastalarımız, işte yaşlılarımız ilgisiz kalmadılar. İlacı olsun, işte yemeği, içeceği, ekmeği olsun diye uğraştık. Onların her birine evine gittik. Gönüllerine dokunmaya çalıştık, yardımcı olmaya çalıştık her birine. İlgisiz hastamız, yaşlımız kalmadı çok şükür. Kendi bayrağının altında olmak farklı bir duyguymuş. Özellikle sabahları ezan sesi duymak, bizim çocuklarımız bununla büyüyecek diye gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz. İnsanın kendi toprağı, kendi bayrağı gibi yokmuş. Onu biz burada tattık. Çünkü biz her zaman özlemle bekliyorduk vatanımızı. Ve çok şükür biz şanslıyız bence. Biz vatanımızdayız. Ve inşallah diliyorum ki dışarıda olan, yurt dışında olan Ahıska Türklerimiz de bizim mutluluğumuzu tadarlar. Çünkü kendi vatanında, kendi bayrağının altında olmak çok farklı bir duyguymuş.
Devletimiz tarafından işkur projesi geldi. Öncelikle bunda ben Sayın Genel Başkanımıza halkım adından Şükranlarımı sunarım. Çünkü Sayın Genel Başkanımız İbrahim Kalın Bey ile görüştü. Bu proje kış aylarında şu anda insanlarımızın evine ekmek götürecek, aş götürecek vaziyete geldi. Halkım adından şu anda öncelikle teşekkürlerimi sunarım. Erzincan'da işte 250 küsür vatandaşımız çalışır. İl sağlıkta ve il özel idarede, belediyede 100 tane erkeğimiz, kaymakamlık projemizde de 100 tane bayanımız var. Bu 100 bayandan da zaten yaşlılar, engelliler, bir de ufak çocukları olan bayanlarımız. Kaymakam Bey'den de Allah razı olsun. Yani tüm imkanları bize sağlıyor. Büyüklerimizden aldığımız tecrübeler neticesinden yapıyoruz. Yani buradan özellikle Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Genel Sekreterimiz Fuat Bey'e ve Datüb ailesine teşekkürlerimi sunarım. Çünkü her zaman bizi desteklediler. Kendi işlerini açan vatandaşlarımız var. İşte atölye olsun, işte kaportacı, boyacı, işte dikiş yeri açan var. Yani bunun işte bazıları işte yani 50 tane ailemiz şu anda mesela seracılıkla uğraşıyor. Erzincan'da da Üzümlü'de de kendimizi çok güzel tanıttık. Çok güzel yani ürün alabilirler, tecrübelidirler. Bizim bundan sonraki amacımız çocuklarımızı yani okutmak, bir iş sahibi olmaları, onunla kendimizi yani bir Ahıska Türklerini tanıtmamız. Yani inşallah eminim ki ileride bizim Ahıska Türklerden işte Cumhurbaşkanı'nda, Kaymakam'da böyle bir insanlarımız çıkar inşallah.
Oldukça kısa bir zaman süresi içerisinde bulunduğumuz Erzincan'dan çok güzel duygularla ayrılıyorum. Üzümlü'de Türk insanının misafirperverliğini görme ve yaşama fırsatı elde ettim. Türkiye devletimizin burada yaşayan Ahıskalı Türklere verdikleri destek beni gururlandırdı. Milletimizin gelecekte daha güzel günler görmesini diliyorum. Çünkü 76 yıldır vatan hasretiyle yaşayan Ahıskalı Türkler artık mutlu bir hayatı hak ediyor.